Bayramımız mübarek olsun. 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 Hoş bulduk. Hoş bulduk. Bayramımız mübarek olsun. Yüzlerde falan burada mahkeme var. Mahkeme varsa demek burası.
Biz de biliyorsunuz şuradaki yoğun bir trafik. Buradan geçiyor köylere. Bizden sonra Keşan'a, şeye, Şarköy'e kadar bağlanıyor oluyor. E, burası da
Keşan.
böyle ikramda bulunuruz. Bizim adetimiz bu.
Beraber yeriz abi. Korona çıktı ya, yiyemedik abi ya.
Abi sen orada niye ayarlıyorsun?
O da her mevsim var ya.
Kolonyaları.
E, Ağustos sonuna kadar. Mezun iki sene kemiği benim dedi.
Bayramlar. Hangi rengi seviyorsun?
Ben kendi işimi başkasına bırakmam abi.
Gelin oğlum böyle hepiniz.
Şimdi bayram münasebetiyle biraz tabii sıkıntılı vaziyetler bu bayram. Ee, Ramazan'da korkuyorduk ama bu bayram daha fazla korkuyor doktorlar, hekimler. Sanki bir biraz o serbestlik döneminde gevşettik fazlaca. Onun için ikinci dalga başladı, başlayacak gibi bir takım tahminler yapılıyor. Bu bakımdan hani eskisi gibi böyle rahat gezemiyoruz ama Tekirdağ'ın en tarihi, en büyük merkezlerinden birisi burası İnecik. Buraya bir uğrayalım, bir selam verelim. Bayramınızı tebrik etmek için geldik. Kurban bayramınız mübarek olsun. Allah sağlık, afiyetle nice bayramlara eriştirsin inşallah hepimizi, sevdiklerimizle beraber. Daha güzel günlerde, böyle salgın olmadan birbirimizle kucaklaşabileceğimiz günlerde bayramlara kavuştursun Cenab-ı Hak. Ee, geniş zamanlarda tekrar ziyaret ederiz.
İnşallah.
İnşallah. Beraber otururuz, daha rahat konuşuruz inşallah. Müsaade alalım biz. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar. Sağ olun.
Kitap bastırıldı. Kitap bastırıldı, kahvelere de.
Camın
Bunları ellenmedi başkanım bu sefer.
doksan üç Burasını biliyor musun?
Hı?
Burasını biliyor musun? Burası meclis.
Tamam.
Türkiye Büyük Millet Meclisi binası.
Evet.
Bu, bu yap boz.
Tamam.
Bunu bozacağım böyle. Karıştıracağım biraz. Sonra bakalım yapabilecek misin?
Yani e, ne tabiriyle artık yol kenarı kara, kara insanı var ya.
Ha. İsmin neydi?
Kurtuluş.
Kurtuluş.
Hı hı.
Peki. E senin ismin neydi?
İbrahim Mert.
İbrahim. Bayram mübarek olsun.
Sizin de.
Tamam. Gel bakalım. Sağ olasın.
Geç bakalım. Motorumuz var.
Evet, matara. Güzel. Bayram mübarek olsun.
Sizin de.
Tamam.
Gel bakalım Poyraz.
Bak oyuncak bu. İyi mi? Uygun mu bu? Beğendin mi?
Ben değil.
İyi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Adın ne diye soruyor. Oyuncak diyor. <laughs>